Etkili olan soğuk hava nedeniyle hayvancılık yapan Öztürk ailesinin işleri biraz daha zorlaştı. Soğuk havada yeni doğan kuzularının telef olmasını istemeyen Öztürk ailesi yavrulara evinde bakıyor. Öztürk ailesi kış ayında ikiz doğuran koyunları Bahar'ın Ceylan ve Osman ismini verdikleri kuzularını evlerine aldı. Daha sonra aniden doğum yapan Boncuk adındaki koyun telef oldu. Koyunun yavrusuna Öksüz adını veren aile onu da evde beslemeye başladı.
Evet, bunlar yeni mi oldu Alaaddin Bey?
Bunlar, bunlar yeni oldu.
Evet. Hangisi öksüz?
Bu öksüz.
Ne oldu ona?
Anne, annesi doğum yaptıktan yarım saat sonra annesi öldü. İşte bunda şeyden biberondan böyle doyurmaya çalışıyoruz.
Ee,
Bunlar da ikiz, biri dişi, biri erkek. Sonradan da bunlar orta, bir, biri ortalık. Böyle hayvancılığı devam ettiriyoruz.
hoş geldin, hoş geldin.
Şu Osman, şu Ceylan.
Oo.
Bu da öksüz. Annesi öldüğü için.
Öksüz.
Ha, adı da öksüz.
Evet.
Öksüz, evet.
Öksüz geri gel. Heh gel. Öksüz gel. Kurban olayım ya. Öksüz gel. Gel.
Ben çiftçilik yapıyorum.
Evet.
İşte biraz keçi var, koyun var, işte bunlardan köyde böyle rehberliği devam ettiriyoruz.
E, he.
Başka yapacak bir işimiz olmadığından.
E,
Kar yağdı, bereketi işte geldi buradan. Karın bereketini de böyle gördük. Kar yavaş yavaş doğum yapmaya başladı koyunlarda. Şimdi donuyor, soğukta biraz donduğu için akşamları buraya alıyoruz. Getirip geliyoruz. Yani soğuk olduğundan donuyorlar annelerinin yanında. Onun için eve getirip geliyoruz.
Eve getiriyorum ama mecbur bakacağım. Şimdi orada evde soğuk oluyor, üşüyor. Artık burada idare ediyor işte bakalım şimdi.
Ben öksüz vermem.
<laughs> Yere otur.
Ay.
Ceylan.
Ceylan. Bu garip.
Garip.
Bunun annesi yok.
Evet.
Evet.
Bu
Da otma.
Osman olduk bunda.
Osman. Ceylan.
Otma şey.
Geldi.
Oldu.
Gel.
Evet, sıcak evde bunlar böyle bekleyecek havalar ısınıncaya kadar. Daha sonra havalar ısınınca annelerin yanına koyuveririz.
Garip. Annesi doğumda öldü. Yarım, yarım saat sonra. Her gün ben okula giderken yanına gidiyorum. Gelirken bana bakıyor camdan falan. Çok seviyorum bunu. Her gün sütünü eksizlik, eksizlik veriyoruz. Yediğimiz yemek ayrı gitmiyor. Çok seviyoruz. Annesi olmadığından buna biraz daha çok sevgim var. Daha çok seviyorum. Siyah beyaz olması falan çok güzel. Küçükken daha tatlı oluyorlar. Minnoş minnoş.
Ee, bu- bunu bakıyoruz. Bunlar yeni doğurunca artık mevcut eve getiriyor, bakıyor. Artık bir bunu idare ediyor bakalım şimdi.
Böyle oldukça mutlu oluyoruz. Çünkü bunların doğumunu bekliyoruz. Yani kışın biraz zahmetli olsa da bereketli oluyor, iyi oluyor bizim için.